Hepinize selam arkadaşlar. Yine Furnicraft'ın dördüncü mü üçüncü bölümü artık karıştırıyorum. Yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi sandığa bakalım. Dün çaldığımız, arakladığımız oradan şeylere bakalım. Pizzamız var. Gravity Gun'ın hala o ses vermiyor. Bunu nasıl kullanacağını hala öğrenemedim. Modu falan da varmış. Güzel bir silah doğrusu. Şimdi gemiye tekrar gideceğiz. Araklayacağız. Bir yerden gülme sesi geldi ama. Yine Muhittin mi gülüyor? Yanına gidelim Muhittin. Muhittin amca ona gitti. Gitti mi yoksa Muhittin amca? Üstümüz ıslanacak ama video için değil. Hadi bakalım. Ne, kim güldü? Bakacağım. Bana gece kurşun geldi. Ne oluyor lan? Bayağı korkunç dünya. Mod falan vardır herhalde yani yani. Böyle deli böyle bir camla çok güzel oluyor. Bayağı korkunç oluyor be. Yine orayı araklamaya gideceğiz. Arada arakladığımız gemiye önceki bölümde. Oradan yine bir şeyler alalım. Orada zırh askısı falan vardı. Evine güzel dekore edelim. Bir de artık normal böyle elmas zırh falan yapmaya başlayacağım. Ama video dışında tabi. Arkadaşlar hileleri yapacağım. Çaktırmayın. Birazcık karnımız acıktı arkadaşlar. Artık şu tavuğu pişirelim değil mi? Başka tavuk alırız herhalde yani. Alalım şu tavuğu pişirelim şurada. Takas diyelim. Şuradan şunu alalım. Takas. Güzel karnımızı doyuralım şunu biraz. Ne? Oh mis gibi. Karnımız doydu. Şimdi devam edelim videoya. Az önce Egale şarkımızı duydunuz. Egale Egale şarkısı. Çok güzeldi. Egale Egale. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Dün arakladığımız eşyalar. Ee, burada Steve heykeli falan vardı ya. Bir de pizzacı Freddy'nin pizzası var bir de elimizde. Ben şu Gravity Gun'ı kullanmayı öğrenirim belki, yanıma alacağım. Şu gun, Gravity Gun'ı. Şimdi devam edelim arkadaşlar Furnicraft'tan. Yeni bölümüne artık kaçın bölümse bakarım videolarıma bakıp. Oynatma listesine şey koyup yapıyormuş. Ben unutmuşum arkadaşlar onu.
Şimdi tekrar o gemiye gidelim, arakladığımız gemiye. Gözüktü buradan gemi direkt. Yine uçma makinesiyle ilgili şeyleri başlattım. Ee, bir de bayağı bir şeyler, topraklar toplayacağım buraya. Ee, benimle beraber bir tane adam gelecek. Adı da Abuza'nın Abuzası, Abuzittin'in Abuzittin'e bir tane kafaymış. Abuzittin kafa. Abuzittin kafayı çağıracağım. Abuzittin kafayla yapacağız ki. Bir tane daha ev yapacağız Abuzittin kafaya, buraya adayı büyütüp. Ama ilk önce bir tane dağdan birazcık toprak toplayacağız. Ama bir tane verimlilik beşli elmas küreye ihtiyacımız var bunun için. Ha, dün arakladığımız eşyalı yere geldik yere. Güzel güzel. Şimdi buradan çıkalım. Buradan girmek daha mantıklı. Çünkü yine o çaktırma. Hile yapmıştık ya dün. Yok ya, hile yapmıştık, pardon yanlış dedim. Ee, onu şey yapmak için yani. Yani yani anladınız. Burada peki ben şu creeper heykellerini mi alsam ya? Böyle direkt mi araklasam? Baltam falan olsa şu merdivenleri alacaktım. Güzelmiş. Ben şu zırh askısını alayım. Arkadaşlar normalde bunlar altı vuruşta kırılmıyor mu? Zırh. Vallahi iki üç vuruş. Dın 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 dın. Oha, bu ne yumurtası? Spawn egg mi? Bu be böyle koyulmuyor bu. Atıyorum buraya. Burada set falan var. Alınmıyor mu ya? Lan set değil mi yoksa? Kopmuyor mu? Çıkarılmıyor. Ben şunu... Sen oğlum. Kırılmıyor mu? İçine falan da girebiliyoruz. Bundan mı kırılıyor yoksa? Boş bir tabela, anlamsız. Oo, kimse buradan atlamaya cesaret ediyor. Burası daha mı yüksek dünkü yerden? Buradan da atlasak mı be? Aha, geçen buradan mı atlamış? Yok, geçenki de burada. Arkadaşlar bayılmadığımızı anladık. Buradan atlayacağız bu sefer. Arkadaşlar. He, ben şunu yüksek kule sandım ya. Ama oradan da atlayabiliriz doğrusu. Daha mantıklı olarak. Hadi bakalım, nefesimizi tutalım. Çok kolay tutmak. İlk saniyeniz almaz. Furnicraft. Furnicraft. Furnicraft aynen. Bu arkadaşlar Minecraft değil bu arada. Furnicraft. Buna bu videoya böyle, o neydi? yirmi dört saat içinde bin like gelirse buna hardcore yapacağım ve bu evimi patlatacağım. Gelmeyeceği için diyorum arkadaşlar. Gelmeyeceği için. Şunu da kullanmayı bir türlü öğrenemedik.
Bir türlü öğrenemedik ya. Bir tane de olsaydı da abisinin kafaya verirdim. Koyayım arkadaşlar. Mavi batarya uçuruyor, turuncu bataryayı içine sokuyordu. Neresine sokuyorsa artık. Götüne mi sokuyor? Sen Minecraft oyunumuzu yere tekrar hemen videomu montajlayayım burada. Hayır, birisi oturmuş ki buraya. Yoksa hemen Muhittin mi geldi? Artık, artık trollenirsek Minecraft'ta Muhittin gelmiştir herhalde. Oh, şöyle oynuyorum oynuyorum arkadaşlar. Of, şuradan çıktı kesim arkadaşlar. Hardcore açtım, hardcore oynuyorum. Tabi ben sansürledim, özel kodlarla hile yaptım gözükmesin diye sansürledim. Bu eski Minecraft bir nokta on dört sürümüyle kapattım. Bu kanalı izleyenleriniz varsa tanıtımını yapayım. Robert Gamer altmış dokuz. Böyle çok güzel videolar var arkadaşlar. İsterseniz YouTube'da aratın. Gerçekten de yapmıyorum. Bu da bilgisayar kasamız. Bilgisayar kasamızı buradan kullanıyoruz. üç monitörlü bilgisayar. Keşke beş monitör olsaydı ya. beş monitör var mı diye bakacağım. Alacağım ondan. Hopa hopa hopa. Arkadaşlar G modu bilenleriniz varsa şimdi G modu oynayacağım birazcık, Minecraft değil de. Bunu da Minecraft bir nokta on dört sürümüyle kapatayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ah, bir tane ne koysam, bir tane dog koyayım en iyisi. Dog'dan uf, çok zor, çok zor. Klavyeyi kırıyordum. Neyse aman. Çok oynadık. Şimdi bu video atacağım bunu arkadaşlar kanala. Bunu montajlarım artık. Atacağım bu arada. He, gerçek atacağım. Burada oynadım, çok güzel mi? Siz göstermedim. Buradan montajlıyorduk. Buradan da montajlayabiliriz. Ama buradan klavyesi olmadığı için ben birazcık araştırayım. Araştırırken ekran sansürlü olacak tabii arkadaşlar. Çünkü gizli kodlarım var. Şöyle şuradaki notebook, notebook muydu? Unuttum, markasını unuttum kendi bilgisayarım. Bir tane filmi vardı, yeni çıkmıştı. O filmimi izledikten sonra arkadaşlar yaparım. Arkadaşlar filmi izledim. Şimdi geldim. Eh, film çok güzeldi. Buradan YouTube falan da açabiliyoruz. Buna da rotate diyor. Buna da mı oturuyoruz biz? Her şeyde oturuyoruz. Bir şişeye oturmadığımız kaldı. Heh, tamam. Bir de akvaryumumuz var, balıklar. Ben bunu e, neydi, vlog tanıtımında yapmamıştım. Yeni eve taşındım. Vlog yapmamıştım. En son Backrooms oynuyorduk. Ama o tabi Furnicraft değil. Furnicraft'ta daha yeni taşındık. Güzel bir yere benziyor. Başka bir yere de taşınabiliriz. Köylü bir yere. Burası çok deniz.
Ama burası Furnicraft. Kumalala. Ama biz de böyle mi oynayacağız ya? Bir doğru düzgün koyamadım şu bilgisayarı. Şuraya koyacağım. Anlamıyor musun bilgisayar? Şöyle koyayım o zaman şurada. Bir yakınımıza doğru. Bu sürekli şu tarafa koyuyor ya. Şu şey yüzünden kesin. Kürsü yüzünden. Sinirlenip kürsüye vuracaktım. Koltuğu öldürdüm. Kırdım tabii kaslı kolum olduğu için. Yeni koltuk aldım geldim hemen. Hemen de geliyorum. Şuradan yapalım bilgisayar. Abi bilgisayarı şuraya koyayım ya. Bilgisayar burada daha güzel. Lan. Madem burada oynayacağız. O zaman şu tarafa koyacağım koltuğu da. Alıyorum bu koltuğu. Yanında <laughs> diye sesler geliyor bu arada. Nereden geliyorsa artık <laughs> sesleri. Sesleri geliyor şöyle. Anne arkadaşlar, selam arkadaşlar. Şu an akvaryum. Ama sinir etti bilgisayar bana. Ben şimdi bunun hacklemesini var ya, zaten gitti, nereye gittiyse artık. Çalacaktım ne güzel. Video amma sinirli geçecek. Çok terledim ya, sinirden terledim. Şuradan bir tane su alayım da içeyim. Amma sinirlendi de. Şöyle terledim. Orada birisini gördüm. Hayır, bay bay yapıyorum ona. Beni gördün mü? Ama Muhittin miydi? Yoksa Herobrine falan mı? E mi? Ben şimdi burada ne gördüm? Taş, kırık taş. Şu, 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 şu. Kaçmam lazım. Beni tuzağa düşürdüler. Bu yeter mi? İki blok nah yeter. Kaçmam lazım buradan. Kaçmam.